Merhaba. Öncelikle yeni yılınızı kutlarım. Umarım önümüzdeki yıl geçmiş yıllardan, özellikle bu yıldan çok daha güzel ve umut dolu bir yıl olur. Bugün psikanalizle ilgili bir takım kafanıza takılmış olabilecek ya da sıkça sorulan sorular üzerinde durmaya çalışacağım. Psikanalizle ilgili bu şeyleri aydınlatmaya çalışacağım. Bunlardan en sık sorulanı herhalde niye psikanaliz yüz yüze yapılmıyor? Niye analist analizanın arkasında duruyor? İkincisi, psikanalizde neyi analiz ediyoruz? Diğer psikoterapilerden farkı nedir? Üçüncü soru olarak da buna değinmeye çalışacağım. Şimdi burada tabii bu soruları yanıtlamak için şöyle bir giriş yapmamız lazım. Çocuğun doğumundan itibaren geçirdiği aşamaları. İlk aşamaya biliyorsunuz gerçek dönem diyoruz. Bu dönem öyle bir dönem ki çocuğun ne kendisinin ne annesinin farkında olduğu bir dönem. Tek bir <clears throat> indirgenmemiş bilinç var ve bu bilinç ihtiyaçlarının farkında, onun dışında nesnelerin farkında değil. Yani ego nesnesinin, ben nesnesinin de oluşmamış olduğu, anne nesnesinin de oluşmamış olduğu bir dönem. Bu oluşmaya başladığında zaten nesne oluşumu oluşmaya başladığında kastrasyon dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Yani kastrasyon aslında Lacan'ın da Freud'un başta yani bir cinsel organ kesilmesi şeklinde değil, bu kopuş, nesne olarak varoluş. Yani öznenin bütünlükten indirgenerek ayrı bir nesne olarak var olduğu aşamaya geçişi kasteden şekilde kullanılır ki işte bu bizim zaten sorulara <clears throat> yanıt verme sürecimizde çok önemli bir bilgi olacak biraz sonra. Bu kopuştan sonra bir ego nesnesi yavaş yavaş oluşmaya başlıyor ve anne de bir öteki, büyük öteki nesnesi olarak çocuğun hayatında var oluyor. Şimdi neden Lacan kadın yoktur demiş? İşte bu nedenle yani o dönemde kadın bile yok. Yani çocuk hiç yok, çocuğun kendilik nesnesi. Diyeceksiniz ki niye erkek yoktur dememiş de kadın yokturdan başlamış? Çünkü çocuğun hayatında o dönemde erkek yani baba yok. Bir cinsiyet ayrımı da söz konusu değil. Baba çok çok sonradan devreye giriyor, aylar sonra. O da niteliği belirsiz bir şekilde, yani niteliği daha belirli bir nesne haline gelmesi aslında yıllara alan bir süreç içinde gerçekleşiyor. Ödipal dönemi bile içine katabileceğimiz uzun bir süreç. Şimdi burada Bir kastrasyon sonrasında, yani çocuğun kendisini anneden ayrı bir nesne olarak fark edip ego nesnesini kurduğu andan itibaren ve annesinin de büyük öteki olarak hayatına girdiği anda dilde ilkel bir biçimde oluşmaya başlıyor. Çocuklar dili ilk öğrendikleri süreçte annelerinin yüzüne dikkatle bakarak dilde kullanılan kelimelerin ne anlama geldiğini, yani aslında sözel işaretin tam olarak somut karşılığının hangi nesneye karşılık geldiğinin netleşmesini öğrenmeye çalışırlar. O yüzden dikkatle annenin yüzüne bakarlar. Şimdi bu bakıştan kaynaklanacak bir mitolojik öyküye de değinelim bu aşamada. Medusa'nın bakışı bilirsiniz. Medusa'nın bakışları, o saçları yılan gibi olan mitoloji kahramanı, baktığı kimseyi, göz göze geldiği kimseyi mermerleştirir, taşa dönüştürür biliyorsunuz efsaneye göre. İşte kastedilen budur. Yani çocuğun o dönemde anneyle ilişkisi aslında taşlaştıran, mermerleştiren bir ilişkidir. İşte psikanalizde yüz yüze bakmamanın en önemli nedeni budur. Yani bu anneyle başlayan, mermerleştiren, taşlaştıran ilişki aslında sonradan babayla ya da başka kişilerle, yüz yüze baktığımız kişilerle, kurumlarla, kurumların temsilcileriyle sürüyor. Yani biz onlarla yüz yüze baktığımızda öyle bir dil kullanıyoruz ki iki tarafın da anlayabileceği çerçevenin dışına çıkamayacak bir dil. Sadece o çerçevenin içinde anlaşılabilecek bir dil kullanıyoruz ki bu bilinç dışına ulaşmak isteyen bizlerin, yani psikanalistlerin ya da psikanalizin hiç işine gelmeyecek bir şey. O nedenle yüz yüze bakarak sürdürülmez psikanaliz. Çünkü hasta bizim yüzümüze bakmadan kendisi bir boşluğa bakarken konuştuğunda bizim onun üzerinde ve onun da bizim üzerimizdeki indirgeyici, mermerleştirici, yani Medusa'nın bakışları gibi yaptığı bir taşlaştırıcı etkiyi ortadan kaldırmaya çalışırız. Bu şekilde dilin daha serbestleşmesiyle birlikte bilinç dışına daha kolay ulaşmayı amaçlarız ki öyle de oluyor zaten. Yani psikanalizin amacı diğer psikoterapi biçimlerindeki gibi, özellikle de bilişsel davranışçı ya da şema terapisi ya da başka destekleyici dinamik psikoterapiler gibi aslında analistin analizanı belli bir çerçeve içine indirgeyerek sıkıştıracağı ve onun kullandığı dili belirleyeceği bir ilişki olarak yürümemesi gerekiyor. O bakımdan Bu konfigürasyon bu şekilde kurulur. Diğer psikoterapilerden farkı da psikanalizin burada gerçekleşir. Biz böylece bilinç dışına daha rahatlıkla ulaşabiliriz. Yüz yüze bakılan psikoterapilerde çok psikoterapiye gelen kişinin psikoterapiyi yapan terapistten bu şekilde özgürleşmesine izin verilmez. Aslında psikanalizin bazı ekollerinde yaygın olarak, daha yaygın olarak kullanılan ekollerinde de analistle analizanın özdeşleşmesi gerektiği ve analizanın bu şekilde iyileşebileceği iddia edilir ki aslında psikanalizin doğasına aykırı, amacının tam zıttına gerçekleşen bir amaç olarak ortaya çıkar bu. Peki analiz, psikanalizde biz neyi analiz ediyoruz? Şu yanlış anlama çok yerleşti. Analizde işte 3 yaşındayken doğan kardeşimin canını alıp tek kalmak gibi bir takım anılara ulaşıp bunun yarattığı suçluluğu ortaya döküp bunu analiz edip geçmişteki anıları, yaşantıları analiz edip böyle duygusallığı ortaya dökecek, insanın içini temizleyecek, bilinçaltı olarak yanlış kullanılan kavramı öne sürerek bilinçaltını temizleyecek bir girişim yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Demin söylediğim gibi yüz yüze bakmaktan kurtulan öznenin kullandığı dilin de özgürleşmesini sağlayarak aslında bilincinin içinde, yani bir bilinç olarak kurduğu egoyu, egonun sultasından özgürleşmesini ve bilincinin de özgürleşerek belli bir kalıp oluşturur çünkü ego ve bilinç, ego ile birlikte bilinci, o bilincin dışına çıkmasını, o sultadan kurtulmasını amaçlarız. Bu neye benzer? Aslında ürkütücüdür, çok ürkütücüdür. Ürkütücü olmasının sebebi de bizim aslında alıştığımız şeyin dışına çıkmamızın getireceği belirsizliğin yarattığı korkudur. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Örneğin evde yalnız başınasınız, gece 3'te uyanıyorsunuz ve kalktığınızda yatağınızın yanı başındaki aynaya baktığınızda kendi yüzünüz değil başka bir yüzü görüyorsunuz. Bu korku filmlerinde de kullanılan çok ürkütücü bir temadır. İşte bu ürkülen şey aslında, yani bizim bilinç dışına geçmek dediğimiz şey işte böyle aynada farklı bir yüzü görmek gibi ürkütücüdür aslında özne için. Ve bu analizde yavaş yavaş teşvik edilir analiz tarafından. Zaten o konfigürasyon ve süreç analistin çok da uğraşmasına gerek kalmadan kendi kendine bu süreci teşvik eder. Ve biz burada Ego ve bilinç olarak, egonun kendi bilinci olarak oluşmuş olan bilginin dışındaki bilinçleri ve egoları ve onların birbirleriyle olan ilişkilerini analiz ederiz. Yani analiz ederken aslında çok gizli kalmış bir anıyı ortaya çıkartıp onun duygularını ortaya dökmek değil. Zaten daha önce yaşanmış, hani ben bir ötekidir diyoruz ya, bir öteki olarak oluşmuş bir sürü bilincin ve egonun bilinç dışına çıkılarak özne tarafından görülüp dile getirilmesini sağlayarak bunların arasındaki ilişkiyi, bunların arasındaki ilişkinin özneyi nasıl etkilediğini ve öznenin bunların etkisiyle güncel olarak nasıl bir ego kurduğunu, bu egonun sorunlarının bu bilinç dışındaki bilginin, bilincin ve egonun yarattığı etkiyle nasıl sorunlu hale gelebileceğini, işte bunu analiz ederiz. Yani orada birkaç kişinin konuşması gibi geçer aslında. Yani öznenin içindeki önceki bilinçler, önceki egolar ortaya döküldüğünde onların birbirleriyle ilişkileri aslında birkaç kişinin kendi aralarındaki diyaloğu gibidir. İşte buna diyalektik diyoruz. Yani diyalektik aslında analist ve analizanın oturup bir bilgiyi karşılıklı tartıştıkları, daha doğru bir bilgiye ulaştıkları bir süreç değildir. Psikanaliz açısından işte bu bilinç dışındaki bütün bilginin, bütün bilinçlerin ve egonun ortaya döküldüğü bir bütünlüklü bilinç algısının geliştiği duruma diyalektik psikanaliz diyoruz. İşte buradaki o birbirleriyle olan ilişkideki o analiz, nasıl ilişkiye giriyorlar, birbirlerini nasıl etkiliyorlar, işte psikanalizde analiz edilen şey budur kısaca. Ve buradan özne eğer annesinin örneğin etkisi altında kalmışsa halen, onun etkisi altında kalan bir ego ile yaşıyorsa o yoldan saparak başka bir yola girmesini sağlarız. Tabii ilk olarak karşısına çıkan baba olduğu için öznenin babanın yoluna girer daha sonra özne. Daha sonra babanın yolundan da çıkması gerekir. O yolda kalırsa da sakıncalıdır. Yol ayrımları hayat boyunca devam eder. Güncel yol ayrımlarının getirdiği yeni egoların etkisi de analiz edilebilir. İlla çocukluğa dönmek şart değildir. Güncel olayların, etkilerin yarattığı egoların ortaya konularak onların birbirleriyle bir diyalektik analiz süreci içinde olmaları da geçmişteki egoların, çocukluktaki egoların ortaya dökülmesinden çok çok daha verimli bir etki yapar psikanalizde. Görüşmek üzere, hoşça kalın.